İsrail Başbakanı Netanyahu'nun asıl amacı 2 yıldır bombalarla dümdüz ettiği Gazze'yi toptan insansızlaştırmak, Filistinlerden arındırmak. İkinci aşamada Batı Şeria'yı da kendine bağlamak ve finalde asıl hedef olarak işgal altında tuttuğu Kudüs'ü Doğu ve Batı olarak ayırmadan tamamen sahiplenmek. İşte bunun hazırlığını yapıyor İsrail Başbakanı. Bu yüzden Gazze'de olup bitene sessiz kalmayan tek ülke olarak Türkiye'yi hedef alıyor. Şimdi aktaracağımız ifadelerle küstah bir tehdit dili kullanıyor.
Katar saldırısı sonrası Türkiye'ye yönelik tehditlerini artıran İsrail'in küstah Başbakanı Netanyahu, hedefine bu kez Türkiye'den alamadığı Silvan yazıtı üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı koydu. Netanyahu iadesi için 1998 yılında o dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz'dan talepte bulunduğunu, hatta müzelerdeki tüm Osmanlı eserlerini vermeye hazır olduklarını anlattı.
No, I can't do that. And I said, why? He said, well, there is a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul. You know his name.
Netanyahu'nun hayalini kurduğu yazıtın önündeki çetin ceviz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Kudüs'ün Osmanlı toprağı olduğu 1880 yılında bulunan ve İstanbul'a getirilen Silvan yazıtı bugün tarihi Yarımada'daki Arkeoloji Müzesi'nde. Ancak aradan geçen 27 yıla rağmen alamadığı tablet Netanyahu'nun hafızasında taptaze.
Mr. Erdogan, it's not your city, it's our city. It will always be our city. It will not be divided again.
Netanyahu Kudüs'te alkışlanırken Gazze'ye bombalar yağıyordu. İsrail ordusunun başlattığı kara harekatının ikinci gününde bir çocuk hastanesi ve cami vuruldu. On binlerce Filistinliye havadan atılan tahliye emirleriyle git deniliyor. Gazze şeridinden kaçış devam ediyor. Güneye giden sahil yolunda adım atacak yer yok.
مباني عالية شاهقة.
Buradan dünyaya, bütün krallara, cumhurbaşkanlarına yalvarıyorum. Yorulduk, bizi kurtarın.